Ürgüpspor üçüncü hafta maçında konuk ettiği rakibi Abdulvahabigazispor'u üç sıfırlık net bir skorla yenerek üç puanın sahibi oldu. Bölgesel Amatör Lig üçüncü Bölge üçüncü grupta yer alan temsilcimiz Ürgüpspor, dördüncü hafta maçında Sivas temsilcisi Abdulvahabigazispor'u konuk etti. Ürgüp İlçe Stadyumunda oynanan maça oldukça istekli ve atak başlayan Ürgüpspor, on ikinci dakikada Anıl Bircan'ın golüyle maçta bir sıfır öne geçti. İlk devreyi bir sıfır önde kapatan Ürgüpspor, yetmiş birinci dakikada Barış Berk'in golüyle farkı ikiye çıkarttı. seksen dokuzuncu dakikada Anıl Bircan ile bir gol daha bulan Ürgüpspor sahadan üç sıfırlık galibiyetle ayrıldı. Elde ettiği galibiyetle birlikte gruptaki yükselişini sürdüren Ürgüpspor beşinci hafta maçında deplasmanda Develi Spor ile karşılaşacak. Kayseri'de oynanacak olan maç yirmi sekiz Kasım Pazar günü saat ikide başlayacak.